Adam gibi adam, Bilgin Başkan, Bilgin Başkan, ooo. Nerede görülmüş böyle bir adam, adam gibi adam, Bilgin Başkan, Bilgin Başkan, ooo. Nerede görülmüş böyle bir adam, adam gibi adam.
Yemin et.
Sıra sende, başkan, sıra sende, sıra sende, başkan, sıra sende, sıra sende, başkan, sıra sende.
Bir fotoğraf çekelim.
Başkan, o malum kelimeyi söyle rica ediyorum. Hani Onu istiyorum.
Beş mi? Beş mi?
Başka bir kelime biliyorum.
Zübeyir Bilgin el ele şampiyonluğa! Zübeyir Bilgin el ele şampiyonluğa! Zübeyir Bilgin!
Baba Bilgin!
Gitmiyor. O zaman üç, çık, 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 çık. Başkan bir, bir, üçe katla. Başkanım, başkanım, konuşabilir miyim? Söyle lan gerekeni.
Başkanım, sezon bitti.
İkinci bitti, ikinci.
Bütün olumsuzluklara rağmen.
İkinin hakkına iki buçuk. Ne iki buçuğu ya? Ne iki buçuğu ya?
Başkanım oruçlu oruçlu doksan dakika
Yazına çıkaracağız başkanım.
Yazın Allah
Bak çocuğa yap bir babalı.
Yap bir babalık! Yap bir babalık! Yap bir babalık!
Bu senin bize verdiğin aşık.
Üç, üç, üç. Üç. Tamam. Tamam. Dur, dur.
Ortası iki buçuk, iki buçuk, üç, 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 üç,
Bak ne diyor? Ödeyeceğim para. İki buçuk.
Bravo başkan! Bravo!
Zübeyir Başkan! Zübeyir Başkan!
Herkese
Zübeyir Başkan!